Jumping Jack oynuyoruz.
İyi seyirler.
Space basıyorum. Sabit. Okey. W ile ileri gidiyor. Nereye? Bu, buraya. Hadi bakalım. Şimdi en basit yer olan bura. Şöyle bir etrafı bir gezeyim. Bu ne? Ha, burası başlangıç. Tamam. Şöyle hop. Hop. Orada. Tamam. Oğlum buralar bizim için keklik ya. Buraları ben yalar yutarım da. Anan. Tamam, olmadı. Buradan devam ederim. O Allah. Şuradan çıkmıyor mu ya? Ha, seriden bitiriyorum ya, seriden. Gel kardeş. Hop, bu kadar ya. Allah. Ah! Oğlum. Lan se Lan daha yirmi metreye geçemedim ya. Ya niye burada böyle takılıyorum? Ya save alıyor mu lan acaba? Al ya. Save al ne olur ya. Oğlum düşeceğim zannettim. Ana.
Ananı
Of ya. Testo Taylan ya. Ne yapacağım ben ya? Ya of ya. Ya ne yapacağım ben ya? Şuradan geç. Ya of. Tamam. Dur, buraya geçeceğim yani. Çok rahat. Kolay oğlum. Buralarda ne var? Hop bak. Bu kadar. Ananın... Neredeyim? Neredeyim ya? Ya nasıl geçemem ya? Tamam. Bu sefer geçiyorum lan. Bu sefer geç geçersem abone oluyorsunuz mu? Videolar like atıyorsunuz mu? Ananın. Ah! Ya ne olur ya. Allah'ım nasıl olur ya? Ya şuraya geçemiyorum şaka gibi ya. Anan. Tamam tamam. Lan ne yapma? Niye geri zıplıyorsun ya? Buna kodumun çarı. Nesin sen ya? Mega Zeka'daki gavat mısın? Nesin ya? Tamam, burada şöyle bir sakinim. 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 Hop. Hop sakinim. Tamam, burası böyle geçilmiyor. Böyle. Hop sakinim. Bak hala sakinim. Hala sakinim. Hop. Hop. Hadi bak. Nereden gideceğim? Şuradan herhalde ya. Daha hızlı gitmiyor mu bu ya? Tamam, şuradan şuraya. O. Ya Allah'ım aşağı düşmeyeyim ne olur ya. Aman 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 aman. Hop bak bu kadar. Bu kadar. Zor değil. Zor değil. Zor değil.
Hop. Allah. Hadi bakayım. Oğlum biz bu işlerin prosuyuz ya. Değil mi chat? Arkadaşlar Kick kanalımı takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ortak bir oyun olur. İlla ki. Nasıl oradan oraya düşerim? Bir de oyun baştan başlatıyor ya. Yine başladık ya. Yine en baştan başladım ya. Bak gene geldik. Bak gene geldi. Gene ya şurada ellerim abi böyle oluyor ya. Tamam bak buraya geldi. Hop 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 hop. Ana hop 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 hop. Tamam. Şöyle seriden tekrar aynı yere geleceğim. Hop. Burada sakinledik. Allah'ım. Allah'ım. Ya. Tamam lan, bu sefer full fokusum lan. Full fokus, bir anda oraya gidiyorum. Çok rahatım, çok rahatım. Ben en ra- dünyanın en rahat insanıyım. Çok rahatım. Oğlum oyun mu kastı lan? Hop. Bak bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Hop. Bak ben dedim size ya. La oğlum bak ben bununla ciddiye alınca yapamayacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Hop. Bak bu kadar ya. Bu kadar. Bak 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 bak. Nasıl gidiyor kurban olduğum. Bak bak. Bak burada sıçma amına korum ha. Sıkıntı. Şöyle bir hemen bir durdum. Az bir şey öne gittim. Hop. Hadi bakayım. Bu kadar. Oo. Oo. Ya oraya niye boşluk koyuyorsun ya? Tekte böyle sıçrıyorsa hop. Hop. Lan ne olur şey olma. Ha. Nereden gideceğim? Hoparlör nerede? Bu ne oğlum? Yanlış mı geldim? Şuradan şuraya. Sıkıntı. Hallediyorum. Halledemedik. Şuradan hop. Bak. Anam. Hop.
Kay... Ya niye böyle kaymıyorsun? Ya bir sevmeyi bir şey yok mu? Tamam. O da olur, o da olur. Yeriz. Hop. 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 Anam. Oğlum oyun niye böyle gösteriyor ya? Lan nereden gideceğim? Lan ben buradan var ya düşmek için şov yaparım herhalde ya. Dur bakayım. Şuradan. Hop. Anam. Al işte. Sıkıntı. Ne olur. Ay. Tamam. Kazanıyoruz. Oğlum iyi geldim ha. Anam. Tamam bu buraya geçer. Ben de şu... Bu düşecek. Ya kaldığım yere bak ananı sikeyim. <laughs> Aa. Aha. Bak şurası da kırık. Ne avradını. Yok. Buradan direkt karşıya. Hop. Anam bu ne lan? Oğlum. Yapma. Yapma. Oo, hadi bakayım. Doğru mu gidiyor? Doğru gidiyor. Hop. Hadi bakayım. Ezik oyun. Ezik. Hop. Aa. Oğlum ilerledim ha. Vallahi bak. Böyle ucuna geleyim de. Anam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi bakayım. Hop. Lan bu kadar ya. Lan bu kadar basit oyunda bak. Oyunun başını zor yapmışlar chat. Yoksa bak görüyorsunuz bak tertemiz. Tertemiz.
Oğlum yapıyor ya bu adam, oynuyor ya. Bak bak bak. Aa benim şu masaya benziyor lan. Aynısı lan hatta. Hop.
Amına koyayım.
Senin kör oyunun ben tamamına koyayım lan. Speedrun. İzle. Yapma işte, yapma ya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bak ne güzel gidiyoruz işte bak. Bak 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 bak. Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. Sıkıntı. Sıkıntı. Hop. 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 Lan şu gemide bari save ver ya. Kocaman şey yapmışsın. Hop Allah. Lan nereye tutunacağım? Oğlum yanlış mı geldim? Ya buraya mı atlayacağım? Nereye atlayacağım ya? Oğlum başardı anne. Oğlum başardı. Ya orası ne olursun boşluk olmasın. Oy. Oy. Ya niye dönüyorsunuz ya? Ben gelince dönmeyin ya. Ya ben sizi bekleyeceğim hadi ya. Hoppa. Anam lan. Lan altın. Ben dönmüyorum onlarla birlikte. Ne iş?
Nereye gideceğim? Gemiye gidiyor. Burası da gemiye gidiyor. Oğlum gel buraya gel. Düşmek yok da nereye gidiyorsun ya? Burayı niye böyle yaptın ya? Tamam. Lan acele macele etmiyorum lan. Sonra düşüyorum, sonra gülüyorsunuz. İkinci videoda üç yüzden altı yüze denemesi mi yapsam? Oğlum bu... Of. Hadi hadi. Ver save. Ya save bile vermiyor ki ya. Çok korkuyorum Allah'ım. Of tamam, easy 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 easy. Şuradan hop. Ya hop hop diyerek haritayı bitireceğim. Nerede? Baba baba gitmiş oraya bile şey koymuş. Yani onu da yapmasan ölürsün ya. Onu da yapmasan ölürsün yani var ya. Oğlum kırılacak mı bu? Ne biçim ev? Prefabrik mi ne bu? Bunlarda kesin bir şey var. O yüzden çok iyi oturtmam lazım. Lan ne oldu? Ba- Ama ben dedim, ben dedim. Hızlı. Lan hepsi aynı anda mı oluyormuş? Ama baba yaptı ama baba. Baba baba yani baba. Ee. Oy! Lan tam ekranda kalmış ya. Ya hayır ya. Ya ne güzel iş yapmıştım orada ya. Ya of ya. Oğlum ne geldim lan? Kısa yol mu yaptım? Ne yaptım ben? Ne olur şey olma. Düşme. Anam. Anam anam. Nereye gideceğim? Yok olmaz. Şöyle bir, bir saniye. Hemen şöyle az bir şöyle. Hop. Yok riske atmıyorum. Riske atmıyorum. Riske atmıyorum.
Riske atmıyorum. Ya burayı niye puzzle gibi yaptın ya? Nereden gideceğim? Buradan oradan zıplasam, dümdüz gitsem oradan öyle geliyor yine. Ha, soldanmış, tamam. Ha, hadi bakayım. Lan burası sıkıntı. Şöyle tutturabilir miyim? Tutturdum. Nasıl gideceğim ya? Allah'ım. Allah'ım bana güç ver Allah'ım. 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 Allah'ım bana bir Powerpuff Girls. Söyleyemiyorum bile Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım. Hop. Ya niye dönüyorsun?
Ya orospu çocuğu ya. Oynamıyorum lan.